Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte kayserispor Galatasaray maçı ne zaman, saat kaçta ben kanalda sorularına bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Büyükşehir Belediyesi Kadir Has Stadyumunda yirmi iki Eylül iki bin yirmi bir Çarşamba akşamında saat yirmide, yirmide oynanacak Kayserispor Galatasaray maçı beIN Sports birden yani ücretli kanaldan canlı olarak yayınlanacak. Kayserispor ile Galatasaray arasında çarşamba günü oynanacak olan ligin altıncı hafta karşılaşmasını Yaşar Kemal Uğurlu yönetecek. Zorlu mücadelede Kayserispor'la Galatasaray kazanacak. Bilet fiyatları ile biat fiyatları otuz beş ila yüz yirmi beş T L arasında değişecek. İki takıma da başarılar diliyor ve videomuzun sonuna geliyoruz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.